Bugün sizlerle birlikte Hunger Games'in dördüncü bölümündeyiz. Ee, bir önceki bölüm izleyenler, takip edenler hatırlar. Hack tarafından öldürülerek katledilmiştik. Ve bu sefer V I P'yim arkadaşlar. Bakın şöyle V I P oldum. Oyuna girdim, V I P oldum arkadaşlar. Ee, böyle olacak. Aha, Golden Taha, altın Taha. iki, bir yapıştır. Bulugu bulugu hop. Hadi bakayım. Anam. Tamam, güzel güzel güzel. Hop çukli. Kaç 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 kaç. Hack yok galiba arkadaşlar. Hack yoksa süper olur. Hmm, löpçük oluruz, löpçük. Eğer e, şey yoksa, hack yoksa süper olur arkadaşlar. Hemen şöyle bir giyelim çaktırmadan. Birazcık arkadaşlar şeyden e, avantajımız var. Iron şeyden, baltadan. Aynen şundan şundan alalım. V I P öldürmüş bak. V I P V I P ay vay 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 V I P. Hadi arkadaşlar şuradaki chestleri toplayalım. Hop Allah. Hop tamam. Şunuz be. Ah. Tamam. Yine pasta. Bana don lazım abi ya. Bana don lazım. Don. Adam akıllı don lazım. Burada var mı o don? Pantolon lazım işte. Don diyorum. Allah Allah. Aç chest. De. Lan. Of. Şansıma ya. Ulan bir don çıksa şu an var ya çok güzel olacak da. Ya bu dondan kaybediyorum zaten ben. Hı, şurada bir chest var. Hadi. Oh. Allah, biraz yavaş yavaş Iron sete yaklaşıyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Ne olacak bu bölüm? Bırakalım şunları. Başka birileri. Aa, ben bunları bilmemişim. Şunu şuraya koyayım. Ah bir dakika. Şunu şuraya koyayım. Şunu şuraya koyayım. Şuraya, şuraya. Sen şuraya ve bu buraya. Sen şuraya ve sen de şu. Lan. Heh.
Hı. Ee, orada bir chest var. O chest'ten bir zincir çıkarsa çok çok güzel olur abi. Bir zincir çıkarırsak süper olur. Oo, zincir dedik ne çıktı be. Oh, zincir de çıktı da. Yalnız var ya bir e, şey lazım bize. E, neredeydi o? Ha. Chest plate lazım. Hadi bir chest plate de çıkarırsak. Chest plate'imiz güzel. Ee, bak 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 bak. Chest plate'imiz güzel. Ee, harbiden şu an çok güzeliz. Bir şey e, iron chest plate de çıkarsa süper olur abi. Bunu almışlar. Ee, şu köp şeyin altında da var bir chest. Onu da almışlardır ama dur bakalım. Aynen bunu da almışlar. Onu almışlar zaten, bunu kesin almış. Oralara giden olmamış zaten. Ee, ben buralarda takılacağım. Ee, hop. Ee, şu karşı, aha. Chestler yani, hadi in chestlere. Ana. Ye. Dolar zaten o yemek. Oha. Şu bir, hadi bir iron chest plate. Buradan tahmin etmiştim çıkacağını ama oradan bence kesin çıkar ama ortaya çok kişi gitmiştir ya. V I P de ortada. Ya ne, ne olsun, V I P'nin bir tek e, V I P de e, diamond şeyli V I P değil arkadaşlar. Normal olan benim gibi iron e, şeyli iron e, balta, baltalı V I P. Aynen ortada aynen de tahmin ettiğim gibi biri var. Gel lan. Öldüreceğim bunu. Şeyin, şeyin bana lazım. Ya kaçma kaçma kaçma. Şöyle hadi bir chest açsın o. Halledeceğim onu. Hadi öldürürsek süper olur. Öldürürsek süper olur. Öldürürsek süper olur. O öldürdük. Öldürdük, tamam. Süper öldürdük. Süperiz. Heh. Heh, şöyle. Süper. Oh. Tamam. Görmemiştim ilkten o da şey olduğunu ama sonradan gördük.
Şöyle koyalım. Ve şundan koyalım arkadaşlar. Ve hadi in bakalım. İndik bir eğlendirme gidiyoruz kıyamete. Gidiyoruz yani kıyamete. Kıyamete kıyamete diyorum bir şey. Adam e, sonradan fark etti. E, eğer ilkten bana öyle olarak dalsaydı var ya kesin öldürürdü. Adam ilkten bana öyle e, şöyle diamond e, şeyle baltayla dalsaydı. İlkten kaç kişi var bu arada? Ha tamam, e, dört kişi kalmış. dört kişi kalmış. Tam güzel ya. E, dördü de eğer diamond balta yoksa veya full e, ben iron set olduğum için o adamlarda full iron set değilse inşallah oyun bizdedir arkadaşlar. Hmm, e, bir önceki bölümde bayağı bir sinirlenmiştim. Hack vardı. Bu bölümde inşallah yoktur. Hack varsa kesin zaten şimdiden söyleyeyim. Yani kesin. Bazen arkadaşlar görünmez hack oluyor ama görünmez hack diye bir şey de yok arkadaşlar. O adamların görünmüyor yani. Adamda hack yok. Adamda görüyoruz yani ilkten hack yok bildiğimiz ana. Bunlar yenilendi mi ki? Adamda görüyoruz arkadaşlar. İlkten hack mek yok arkadaşlar. Ee, hani hiçbir şey yok. Deathmatch'te abi bu adam kaybolmuş. Yok. Adam ortalıkta yok Deathmatch'te. Bu çok oluyor ya. Çok sinir oluyorum o zaman. Hop. Tamam. Ben geçemedim ha. Oo, hop. Ee, tamam güzel. Yemeğimiz de çok. Hop. Canımız gitmesin. Mükemmel. Ee, buna bak buna bakmış mıydık? Bakmıştık. Ee, bir koşalım. Güzel bir yer aslında. Ama bir yeri kar bir yeri şey olmuş. O daha da güzel yer katmış yani. Yani bir zaman yerden sonra hani böyle dağ ya burası. Hani şey olarak algılamışlar yani burası dağ, kar yağıyor, orası şehir yani öyle bir şey. Heh, Deathmatch'te başlıyor. Hadi bakalım Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Ve Deathmatch'e girelim arkadaşlar. O çi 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 çi. Ana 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 kim ateş ediyor lan? Kim vuruyor lan? Oha oha oha. Onlar kapışsın bir dakika. Kapışın lan. Hadi canım benim hadi hadi. Oha ne vuruyor lan öyle? Lavuk. <laughs> Ezik. Evet arkadaşlar e, bu oyunda bizdeydi. Yine hacksiz olarak kazandık. E, ikinci kazanışımız. Yalnız o adamı öldürmeseydi çok kötü olurdu. Bence kazanamazdık. Yani arkadaşlar e, Hunger Games serisi böyle gelmeye devam edecek. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. E, görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bir dakika lan. Heh.